Bakmayın siz yüzümün güldüğüne. Ben çok değiştim. Vazgeçtim yıkıntı insanların yıkıntılarını kaldırmaktan, toplamaktan. Düzeltmiyorum, uyarmıyorum yanlış insanların yanlışlarıyla, hatalarıyla ilgilenmiyorum. Ne geleceğe dair planları, ne de geride bıraktıkları artık zerre umrumda değil. Dedim ya, yüzümün güldüğüne siz inanmayın. Ben çok değiştim. Değiştim, değişmem ben artık dedikçe. Zaten kırgınım, daha fazla kıramazlar diye söyledikçe, söylendikçe. Benim yüzümden yalnızlık bile yalnız kaldı. Kırgınlık pare pare sayıldı. Kızgınlık da intikamını aldı. Kanmayın tebessüm ettimse. Ben çok değiştim. Yelkeni yamalı gemilerim rüzgarından bir habersiz battı. Küreklerini de kaybetti. Yetmedi. Sığ sularda kalmış gibi denizin ortasında kimsesizdi. Duymadı bir Allah'ın kulu sesimi. Kimse yardım etmedi. Etmek istemedi. Herkesin kendi derdi, bir de çıkarı vardı. Bencilliğin de fiyatı ancak bu kadar ederdi. Dedim ya, hayıflanmayın nerede o eski sen diye. Ben çok değiştim. Onların yaptığını yapamadım. Onların sattığını satamadım. Menfaatçilerin menfaatiyle savaşamadım. Dürüstlüğe bu pazarda yer bulamadım. Toz dahi bırakmadılar insanlıktan. Süpürdüler bütün iyi niyetleri. İşlediğim günahlardan gurur duydular, pişman ettiler sevabına ettiklerini. Böyle değildin sitemleri etmeyin. Ben çok değiştim. Siz sakın değişmeyin. Açmayın gözlerinizi. Yormayın kendinizi. Soğumasın sandalyeniz. Aman bozulmasın pantolonunuz, eteğiniz. Boş kalmasın koltuklarınız. Herkes koşsun peşinizden. Kalkmayın yerlerinizden. Ödün vermeyin kendinizden.
Dedim ya, bakmayın siz yüzümün güldüğüne. Yüzümün güldüğüne siz inanmayın. Kanmayın tebessüm ettimse. Hayıflanmayın nerede o eski sen diye. Böyle değildin sitemleri etmeyin. Benim içimde, benim içimde bu kadar üzülmeyin. Ben çok ama çok değiştim. Çok değiştim.